Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. <clears throat> Yine güzel bir klasik bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün e, uzun zamandır kullanmadığım bir e, tıraş kremini kullanacağım arkadaşlar. Hepimizin yakından tanıdığı Palmolive e, tıraş kremini kullanacağım. Bayağı bir oldu kullanmayalı. Şimdi yine zamanı geldi arkadaşlar. Palmolive'i kullanacağız bugün. E, fırça olarak e, geçen de size e, en son videomda e, tıraş fırçasını tanıtmıştım arkadaşlar. Omega'nın doğal kıl fırça arkadaşlar. Bugün yine onu kullanacağız. E, çok hoşuma gitti. Çok güzel bir e, masaj efekti de var. E, yüzünüzde köpürttüğünüz e, vakit. Onun için bugün yine e, kullanacağız. Hem daha çok açılması için e, bugün yine Omega tıraş fırçası arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar e, tıraşıma başlamak istiyorum. E, az önce duştan çıktım. E, şimdi ama yine de bir pre-shave kullanacağız. E, Dawn of Glory kullanacağız arkadaşlar. Gel bir e, pre-shave. Şöyle alalım. Güzel yine sakalımıza sürelim. Ve suyumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle hazırlansın. En son pazar tıraşı olduydum arkadaşlar. Bugün çarşamba sabahı işten geldim. E, duşumu aldım. Şimdi tıraşımı olacağım. Bugün yine işe gittiğim vakit güzel, keyifli e, bir gün olsun. Tıraşıyla beraber. Evet. Şimdi tıraş kremimi alıyorum. Tasla köpürteceğim arkadaşlar bugün. Şöyle bir e, tasım var. Köpürtmek için içine şöyle alıyoruz. Biraz bol aldık. Şöyle. Gerçekten uzun vakit e, oldu kullanmayalı. Zamanı gelmişti. Kullanalım. Köpürtelim. Sonra onun keyfini çıkaralım arkadaşlar. Şöyle. Biraz daha su.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Köpüğün ayarını arkadaşlar belirli bir zaman sonra e, siz anlıyorsunuz. Bunu klasik tıraşta e, köpürttüğünüz vakit, başladığınız vakit biraz zaman alıyor ama öyle fazla da bir zamanınızı almıyor. E, belirli bir zaman sonra anlıyorsunuz artık köpükten e, hangisinden nasıl bir kıvamda olması gerektiğini. Ben de ilk başta beceremiyordum. Bayağı bir zamanımı alıyordu ama belirli bir zaman sonra dediğim gibi alışıyorsunuz. Evet. Başlayalım. Ee, dün biraz extra shaving e, internet sitesine biraz e, gezindim. Bayağı bir ürünler getirmişler. Buradaki ürünlerden. E, fiyatlar ama bayağı bir pahalı. bin altı yüz bin dört yüz o aralarda. Bayağı yüksek. Cela e, tıraş sabunu ya da kremi e, dört yüz liraydı herhalde. Burada e, en fazla böyle altı yedi euro arası veriyorsunuz. Çok güzel bir köpük oluştu arkadaşlar. Kokusunu da özlemişim. Fırça gerçekten çok e, kaliteli. E, dediğim gibi bu Omega'dan vazgeçemiyorum. E, siz de bulursanız Omega mutlaka dolabınızda bulundurun.
Evet arkadaşlar, e, alet olarak Dovo Primo ikiyi kullanacağım. Böyle üç parça bir tıraş aleti. Şöyle. Şeyi bayağı uzun. Alt kapağı. Ee, jilet olarak Treet Platinum arkadaşlar. Benim vazgeçilmezim. Her zaman dolabımda bulundururum. Ee, size de kesinlikle öneririm. Günlük tıraşlarda gerçekten işini çok iyi yapıyor. Fazla bir agresifliği de yok. Şöyle aldık, kapatıyoruz. Sonra keyifli tıraşımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beğenilerinizi unutmayın. Ne kadar beğeni o kadar e, kitlemiz daha çok e, oluşur. Evet, birinci perdeye başlıyoruz. Yine berbere gitme zamanı geldi. İşten dolayı bir türlü vakit bulamadım. Ama bu hafta gitmem lazım artık. Bayağı uzadı saçım. Evet, birinci perdeyi olduk arkadaşlar. Dovo Primo her zamanki gibi gerçekten e, kalite konuşuyor. Evet, yüzümü bir yıkıyorum. Evet, yine önce bir suyumu hazırlayayım.
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir köpük. Zaten e, Palmolive'de, yani Palmolive bulundurursanız, yanlış bir şey yapmazsanız gerçekten e, şimdi Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. Burada e, iki euro yok arkadaşlar. E, ama işini çok iyi yapıyor. Önceden e, sabunu da varmış. Tıraş sabunu. E, ama artık üretmiyorlarmış. Mesela onun kokusu daha yoğundu diyorlar. Eskiler. Evet. İkinci perdeye geçmek için yüzümüzü köpürtüyoruz. Yüzümüzde e, kremimizi köpürtüyoruz. Öyle diyelim. Keşke aftershave'i de olsaydı. Böyle bu kokuda. Bu şekilde bu kokuda iyi olurdu. Çok ferahlatıcı bir kokusu var. Evet. Şimdi ikinci perdeye geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Yine sinek kaydı bir tıraş oldu arkadaşlar. Ee, Palmolive'in keyfi başka. Gerçekten başka. Ee, hiç denemediyseniz mutlaka e, deneyin. İmkanınız olursa. Şimdi yüzümü soğuk suyla yıkıyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi. Evet. Size şimdi e, yeni e, şaptaşımı e, tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bunu ben bayağı aradım. E, buldum. Ama e, çok satıldığı için, hızlı satıldığı için gelip hemen gidiyordu. Ama bu defa daha hızlı davrandım ve sonunda e, buldum arkadaşlar Omega'nın. E, ama bu şekilde şöyle arkadaşlar açıyoruz. Böyle. Sonra yüzümüze süreceğiz. E, bayağı bir aradım. Sonunda buldum arkadaşlar. Bugün kullanıyorum bunu size göstermek için. Sonra yine paketini koyacağım. Ee, biliyorsunuz benim burada daha bir şaptaşım var. Bu bittikten sonra Omega'mıza geçeriz. Bu şekilde kapattık arkadaşlar. Sonra yine kartonuna koyuyoruz. Şöyle küçük paketine. Şu şekilde arkadaşlar. Bir de aftershave yazmışlar. Evet. Şimdi her zaman gibi fırçamı temizliyorum. Köpük kalmayacak şekilde fırçamı güzel yine temizliyorum.
Şöyle arkadaşlar. Biraz daha kullanmam lazım. Güzel yine bir yumuşasın. Ee, daha fazla kullandığınız vakit bir fırça yeni aldığınızda e, daha çok keyif alırsınız, alırsınız belirli bir zaman sonra çok kullandığınız vakit arkadaşlar. Şimdi e, aletimden jiletimi alıyorum. Ben bırakmıyorum arkadaşlar hiçbir zaman. Alıyorum. Siz de bırakmayın, gerek yok. Üşenmeyin. Şimdi jileti kağıdına sarıyorum. Bu jiletin işi tamam diyorum. Sonra benim böyle e, bu jiletler için ayrı bir çöpüm var. İçine atıyorum arkadaşlar. Tasımı da unutmayın. Tasımı da yıkıyorum. Evet. Şimdi yüzümü yine yıkıyorum arkadaşlar. Soğuk suyla. Ve özel tıraş havlumla yüzümü kuruluyorum. Sürtmüyorum. Sadece bastırıyorum arkadaşlar. Havlunuzu, tıraş havlunuzu sadece tıraş için kullanın arkadaşlar. Özel havlunuz olsun. Evet. Şimdi geliyoruz yine tıraşın en güzel tarafına arkadaşlar. E, aftershave e, olayına. Bugün Brut kullanacağız. Kokusu efsane. Dediklerine göre kokusunda önceki e, kokusuna göre e, biraz bir değişiklik olmuş. E, duyduğuma göre Elvis e, Presley çok e, kullanıyormuş bunu.
Kullanmış. Evet. Aftershave'imizi de kullandık. Brut arkadaşlar. Şimdi nemlendirmek için cildimizi e, L'Oreal Men Expert Power H kullanacağım. Şöyle aldık. Evet. Çok güzel, e, keyifli bir e, sabah tıraşı oldu arkadaşlar. E, şimdi birazdan da kahvemi içerim. Sonra e, biraz dinlenirim. Uyurum. E, yine akşama doğru işe gideceğiz. Evet arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. E, bir, daha, bir dahaki e, videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize hayırlı günler.